Bana oğlumla vedalaşma fırsatı bile vermedin.
Her emrini yerine getirdik abi.
Ceylan ve Zeynep'in son sahnedeki senaryo ile ilgili bilgi sızdı. Herkesi ters köşeye düşürecek bu bilgi. Osman ölecek mi? Osman'ın ölümle burun buruna kalmasına sebep olan içerideki hainler kim? Fikret Rızvan Leto hesaplaşmasında hiç beklenmeyen ters köşeler. Levent'e ne olacak? Nesim Levent'i öldürebilecek mi? Osman'ın vurulma sahnesi. Osman ölecek mi? Osman'la ilgili ters köşeler. Dizide kimler hain? Kimler diziye veda edecek? Ve diziye kimler gelecek? Hepsi ve daha fazlası. Halil İbrahim'in yakalanmasına sebep olan içerideki hain kim? Kimler günü kurtaracak? Kimlerden büyük ters köşeler gelecek? Ve Zeynep ölecek mi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Reytinglerde birinciliğe doğru çok yaklaştığımız bir bölümü geride bıraktık. Senaryodan sızan bilgileri ilk bizden duyacağınız spoilerlara geçmeden önce Zeynep ölmesin, Levent'e bir şey olmasın, Osman ölmesin ve Halil İbrahim Oğuz kurtulsun diyenler videoyu beğenip tarafını gösterip sayılarını belli edebilirler. Öncelikle sevgili dostlar, Zeynep'in ölüp ölmeme ile ilgili senaryodan sızan bilgileri merak ediyorsunuz. Onlara değinmeden önce birkaç spoiler vermem lazım ki bu spoiler da anlaşılsın. İşte o ilk spoilerımız Fikret'le Rızvan Leto arasında ne olacak? Fikret babasının yanlışına karşı babasına cezayı kesecek mi? Onunla ilgili bilgilere geçelim çünkü bu sahnede geçecek konuşmalar kartların yeniden dağıtılmasına, ittifakların yeniden kurulmasını sağlayacak. O yüzden önemli. Sevgili dostlar, ilk önce Rızvan Leto Fikret'i öldürmek istemedi. Bunun altını çizelim. Sırf dayısından korktuğu için Fikret'in ölümle burun buruna kalmamak için, kendisini ve ailesini korumak için Nihat Marten'in dediğini yapmak, görünmek için oraya gitti. Çünkü orada Fikret'in ona mukavemet edeceğini biliyordu. Artık o masadaki konuşmada şöyle geçecek. Fikret babasına racon kesecek. Peki Fikret babasını öldürecek mi? Sevgili dostlar, tabii ki hayır. Bu masadan Nihat'ın istemediği sonuçlar çıkacak. Nihat Marten'i köşeye sıkıştıracak sonuçlar Fikret ve Rızvan Leto arasında çıkacak. Fikret akıllı biri. Çünkü babasının ona bunu yapmam gerekiyordu dediği sahneyi hatırlarsanız Fikret'e karşı, işte Fikret orada dayısının onu öldürmeye gönderdiğini çok iyi bildiği için babasıyla ittifak ve birleşme kararı alıp babasıyla birlikte ortak hareket edip dayısını öldürmek için planlar yapacak.
Gelelim diğer beklenen olaya. Nesim'le Levent arasında ne olacak? Nesim oğlu Levent'i öldürecek mi? Yolun sonu gözüktü dedi Levent'e. Levent uyanık adam. Ne olacağını daha önce biliyordu. Bu bölümde fark ettiyseniz Levent pek gözükmedi. Son sahnede gördük. Levent'in ölümüyle ilgili herhangi bir senaryoda sızan bir bilgi yok. Onun öncülüğünde sizlere spoiler verelim. Nesim'le Levent arasında atarlı bir sahne olacak. Özellikle Levent Nihat'ı öldürmek varken gelip oğlunu mu öldürüyorsun gibi babasına, Nesim'e rest çekecek. Tabii ki Nesim de oğluna kıyamayacak ama yaşanan gelişmeler orada böyle sahnenin tamamlanmasını sağlayacak ve tabii ki Levent'e bir şey olmayacak. Ve gelelim Halil İbrahim ve Oğuz Komutan'a ne olacak? Bilerek mi pusuya düştü? Yoksa Halil İbrahim'in de ters köşesi var. Bunun cevabı aslında bölümde geçen şu video, çok dikkatli bir şekilde izleyin.
Damla'nın sözüne güvenmez Nihat dayın. Oradan bir tuzak geleceğini düşünür.
Halil İbrahim Fikret'le plan yaparken özellikle Halil İbrahim Damla tarafından yapılacak planın Nihat Marten gibi akıllı birinin anlayacağını söyledi. Dikkat ettiyseniz Halil İbrahim de az çok ters köşe yapabileceğini Nihat Marten'in biliyor. İşte burada ona göre önlem almış olması lazım. Çünkü Halil İbrahim gibi zeki birinin, hele asker backgroundlu birinin böyle kolay kolay tufaya düşeceğini düşünmüyorum. Yani Halil İbrahim'in de burada büyük ters köşesi olabilir. Birinci senaryo bu. Halil İbrahim de burada ters köşe yapıp adamları gelebilir. Peki diyelim Halil İbrahim bunu düşünmedi ve gerçekten içerideki hain yüzünden Tonga'ya düştü diyelim. Halil İbrahim'e ne olacak? İşte burada da binbaşı giriyor. Mecnun binbaşı, çünkü Nesim'i kaldırdığında itiraf etmesini istemişti. İtirafları sonucunda da tabii ki dayı Marten'i alacak, elinde deliller olacak. Yani binbaşı oraya gelip Halil İbrahim'i de kurtarabilir. İşte şu videoda o sahneyi görüyoruz.
Ya da nasıl istiyorsanız öyle komutanım.
Belki senden herkese satmanı isteyeceğim.
İşte Nesrin bu hareketiyle hem Levent'i kurtarmış olacak, yani Levent'i öldürmekten de kurtulmuş olacak. Hem de Halil İbrahim bu sahnede binbaşının sayesinde muhtemelen Nihat Marten'in elinden kurtulmuş olacak. Sevgili dostlar, Ceylan'ın hain olduğunu öğrendik ama bir şeyi kaçırıyoruz. İçeride başka hainler de olabilir. Halil İbrahim bu şekilde tufaya düşmüş olabilir. Peki bu hainler kim olabilir? Listenin başına tabii Ormancı kardeşle Sıtkı Cemal olabilir. Çünkü bunlar Ceylan'ın oraya gelmesinde de öncülük etti. Bunlar da içerideki Dayı Marten'in hain planları için yerleştirdiği kişiler olabilir. Şimdiden altını çiziyorum. Bunlar hain listesinde başta şimdilik söyleyelim.
Dayı Merten 3. şıkta Halil İbrahim'i yakalayıp alırsa onu muhtemelen ezmeye çalışacak. Çünkü o da Yılmaz Marten'den aldığı bilgiler doğrultusunda Halil İbrahim'in arkasındaki güçleri bağlantısını çözmeye çalışacak. Çünkü içeride milyar dolarlık ticaret var. Kim bunlara çökmek istiyor? Dayı Marten de bunu öğrenmek için Halil İbrahim'i 3. şık gerçekleşirse ezmeye çalışacak. Peki sevgili dostlar, gelelim dizinin en merak edilen konularından bir tanesine. Osman ölecek mi? Ceylan'ın Asiye ile işbirliği sonucunda Osman pusuya düştü. Evet, bu sahnede bazı anlamsız sahneler oldu. Özellikle ilacın gündüz vakti varken akşam eczaneye gidip almaya çalışması aslında Osman'ın pisi pisine, yani Ceylan tarafından ölüme gönderildiğinin daha kanıtı olmuş oluyor. Yani Ceylan Osman'ın ölmesini de istemiş oluyor. Yani Ceylan resmen hain, Halil İbrahim'e falan da aşık değil. Amaçları Halil İbrahim içeriden yönetmek, hem Asiye'nin hem de Nihat Marten'in. Gelelim Zeynep tarafındaki sızan bilgiye göre evet, Ceylan Zeynep'i öldürmeye çalışacak ama orada hiç beklenmedik anla karşı karşıya kalabilir. Yani kız kardeşi Sevda gelebilir. Sevda geldiği için de tabii ki Zeynep'i öldürme işi ertelenecek. Ama bu sırada tabii ki Ceylan'ın sonu da gelmiş olabilir. Şimdiden altını çizelim. Yani Ceylan'ın ne olduğu ortaya önümüzdeki bölümlerde çıkabilir. Sevgili dostlar, burada Sema faktörünü de unutmayalım. Sema da Ceylan'dan şüpheleniyor ve an be an gölgesi gibi takip ediyor. Burada da bir Sema sahnesiyle büyük ters köşe yaşayabiliriz. Sevgili dostlar, yeni bölümle alakalı ne düşünüyorsunuz? Sizce diziden kimler ayrılmalı ve diziye kimler gelmeli? Dizinin senaryosu ile ilgili düşünceleriniz nedir ve Ceylan senaryosu ile ilgili çok mu uzadı? Videonun altına yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir de en önemli soru, evet, Nihat Marten'in içeride hainleri çıkacak. Bu hainler kim? Sizin hain listenizde videonun altına yorumlara düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.